Yeni bir Champions koleksiyonu daha mı geliyor? Selamlar herkese. X üzerinde Valo habercisi, bu Champions döneminde ilk sızıntıları yapan ve bilgileri paylaşan kişi bir tweet paylaştı. İlginç bir tweet aslında ve kaynağının dediğine göre 2 gün önce böyle bir haber almış. Yani güvenilir bir kaynaktan. Champions Operatör ve Champions Sheriff adlı içeriklerin oyuna ilerleyen zamanlarda ekleneceğini söylemiş. Bu bir ihtimal. Kaynağın dediğini söylüyorum size tabii ki de. Ama kendisi de bunu paylaşmış orada. Yani bu olur mu bilmemekle birlikte olabilir de diyorum. Çünkü e-spor kısmında EMEA liglerinin böyle son 4 maçı 5 maçı oynanırken aslında küçük bir ekranda sürekli Vandal, Operatör ve Şerif gösteriliyordu. Vandal'ın aslında Champions Vandal olduğunu öğrenmiştik. Yani birebir benzer bir içerikte Vandal geldi. Şu an aslında satın alabilirsiniz. Atagame'de kampanyamız var. Detaylar için açıklamalardaki linke gidebilirsin. 200 TL falan indirimimiz var orada. Şimdi de o görsellerin devamı şuna işaret ediyor. Champions Operatör gelebilir, Champions Sheriff gelebilir. Bu görsellerin dışında da Valo habercisinin kaynağının dediği şeyler var. Şimdi bu olur mu? Ya ben düşük ihtimal veriyorum ama heyecanlandırmaya yetti beni bu. Umarım böyle bir şey vardır. Ve şunu söylemek gerekiyor. Riot Games buna kapalı değil. Şöyle söylemişler sadece. Hani Champions içerikleri ve özel içerikler genellikle Vandal ve Phantom gelecek. Çünkü burada olabilecek en fazla gelir elde etmeye çalışıyoruz demişlerdi. Ama hani takım içeriklerinin olduğu kapsül gibi, işte VCT kapsüllerinin gibi olduğu içeriklerde farklı silahlar halinde kapsüllere gelebileceğini söylemişti. Şimdi Shadow Drop olması gerekiyor böyle bir şeyin olması için. Yani haftaya diyelim yeni bir yama gelecek, iddia ediyorum tabii ki, atıyorum ortaya, belli bir şey yok şu anlık ve bunların aniden ortaya çıkması gerekiyor. Şimdi turnuvanın başlamasından bir hafta önce koleksiyon mağazaya geldi. Normalde turnuva başladıktan birkaç gün sonra geliyordu. Acaba turnuvada maçlarda bunlar da mı gösterilecek? Ya da turnuva bittikten sonraki günler içerisinde mi bu duyurulacak? Ben bunun doğru olmasına düşük bir ihtimal veriyorum ama olmasını da istiyorum. Bir de Valo habercisinin sürekli paylaştığı şeyler doğru oluyor. Yani burada yanlış bir haber paylaştığını görmedim ben kendisinin. Bakacağız ama zaman gösterecek burada neyin ne olduğunu. Böyle bir söylenti olduğunu da bilin istiyorum. Arkadaki haberleri de bilin istiyorum. Kimin paylaştığını da bilin istiyorum. Evet, haberlerimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi Atagame'deki kampanya devam ediyor. Paycell kampanyası, Atagame'in sizlere özel hazırladığı Champions kampanyası. Oraya gitmek için de açıklamalara koyduğum linkten ve yorumlara sabitlediğim linkten, eğer TikTok'tan da izliyorsanız bu arada profile koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. Evet. Bugün yayınladığım yine Champions içeriklerinin olduğu gameplay videosunu da izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda kafanızda soru işareti varsa o video içerisinde de sizlere Champions koleksiyonunu olabildiğince iyi vuruşlar, iyi gameplay eşliğinde göstermeye çalıştım. Evet. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.